Abi hangisini çeksek bir şey.
Elini çek. Elini çek.
Oo. Serinledik ha.
Abi siz
Abi rica ediyorum sen otur. Otur abi.
Osmanlı tokadı.
Aha.
Osmanlı tokatı. <laughs> O atladı sazan gibi, ben atlar mıyım?
Ne oldu şimdi?
Çok güzel şeyler.
Babalar ne diyor?
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sulu Jenga oynuyoruz. Cezalı bir oyun, ödüllü bir oyun. Ve ödülümüz tam tamına 10, 200 ve 100. 310 lira mı?
310 TL. Rakip yorum gelirse para çoğalır. İlk ben çekiyorum.
Şimdi
Şimdi nasıl oynayacağız biliyor musun? Ben çekiyorum, istediğime poşeti vuruyorum.
ama beklemek yok. Ani.
Beklemek.
Hemen karar ver, çek bırak.
Tamam.
Çek bırak, kime ıslatırsan.
Jet hızıyla mı?
Evet.
Tamam. Oyunun başından beri bunu gözüme kestirdim.
Yok.
<laughs> Sağ gösterdim, sol vurdum değil mi?
Ama koy yerine koy.
Ha.
Bir daha yerine koymasın, suyu yersin kafana. Sanki hepsi oynuyor ya.
Bir de ıslandı ya şimdi o.
Ana.
O çıkmaz.
Vallahi çıkmıyor.
Hazırlanın.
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 Parmağınla dokunma diğer tarafa.
Abi çok yanlış yerden çekmişiz ya.
Yani şunu anlamadım. Ha burada sayısını bilmiyorum kaç tane var. Yani bula bula gittin nereye, <laughs> en kurtluk köşedekini mi buldun yani?
Hadi. Hadi vara. Hadi vara. Hadi. Başardın abi, başardın, başardın.
Bravo!
Bravo.
Yemin ediyorum sana var ya.
Bravo.
Sana yemin ediyorum var ya, işte bu kule, bu kule, <laughs> bu kule var ya, bu kule. <laughs>
Oğlum bu ne lan? <laughs> Sıra bende mi?
Tam böyle kendim,
Evet, sıra sende.
Tamam.
tam böyle sıktım kendimi.
Abi ben ecel telleri döktüm ya.
<laughs> Elim de ıslandı. Şimdi.
O gitti. O gitti. Yavrum benim be.
Aa çekti. <laughs> Vallahi çekti.
Yemin ediyorum çekti. Sonraki adımımız ne?
Abi ben gidiyorum, hakkınız.
Vallahi gel gel gel.
Otur yerine. Otur yerine.
<laughs>
Otur.
Abi sen niye şimdi kaçamak yapıyorsun?
Ha. Otur.
Sen şimdi niye kaçamak yapıyorsun?
Otur. Ya. <laughs> Yüzüne kaldır. Yüzüne kaldır.
Bari şunu şuraya koy böyle.
Ha. Yüzüne kaldır. Elini çek oradan. Elini çek. Elini çek.
Abi sen niye bu kadar çabuk çekiyorsun ya?
Ya sorma ya. En sonu da bize denk geliyor.
Ya sen ne kadar çok konuştun ya, <laughs> Allah Allah ya. Sabahtan beri sen ne kadar çok konuştun ya. Kafamızı şişirdin ding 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 ding.
Oo. Lan ulan.
Rüzgar geliyor.
Üf.
Uçak çekilmeye.
Ben attım abi. Ben attım abi. Vallahi ben attım.
Ne yaptın mesela?
Bana bak gel. Gel gel gel.
Böyle mi? Böyle.
Osmanlı tokadı.
Aha.
Osmanlı tokatı.
Osmanlı tokadı.
Şimdi gel.
Ceza yemedi.
Şimdi gel.
Ya ya ya.
Devirdin abi.
Ben attıktan sonra dedim.
Sıra sendeydi.
Hayır hayır.
Oğlum sıra sendeydi.
Bende değil, bende gitti gitti.
Sıra.
Bende bitmiş.
Sen ya Osmanlı tokatı, Osmanlı tokatı sen.
Osmanlı tokadı mı gerek ha?
Ya aniden vurmak gerekiyor ya vallahi.
Ha üstte.
Böyle. Böyle diyor, yarım diyor. Sen çıkarmadın mı onu?
Çok ya. <laughs> Abi altta bir tane kalmamıştı ki. Şimdi ben şeyimde zorluk yapıyorsun da.
Ya ya öyle ya öyle ya. <laughs>
Hadi oyna.
Sıra kimdeydi? Bende miydi?
Sen de.
Abi böyle olmaz ki.
<laughs>
Abi Vedan pişman nerede?
Ne oldu?
Oo.
Vallahi yakaladı. Sağlam yakaladı.
Süper yakala.
Ne oldu şimdi?
Çok güzel şeyler.
Babalar ne diyordu?
Öyle bir şey geldi ki sanırsın yumruk yumruk yedim yemin ediyorum var ya.
<laughs> Ne uğradın şaşırdın mı?
Hesaplaşacağız.
<laughs> Abi.
Ölmezse kalırsak.
<laughs>
Bu
Açsın mı yani? <laughs>
biraz tehlikeli ama ben bunu sanki başarabilirim.
O. Mafya da gel. Artık.
Düş, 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 düş.
Yapma ya düş. Düş. Düş amcamın oğlu.
Ben onu düşürmem abi. İçin rahat olsun.
Havalar ne güzel ya. <laughs> Değil mi Recep? <laughs> Abi neye bak?
Gelesin, gelesin.
Sıra sende Recep.
Sanki yağmur yağıyor ya vallahi.
Yağmur yağıyor abi.
Ya ne yapsam abi siz?
Abi rica ediyorum sen otur. Otur abi.
Ne
Otur abi.
Tamam.
Rica ediyorum otur.
Tamam o.
Bu sefer dökülürse yersin.
Vallahi dön.
Tamam oynadım say. Sıra sende.
Ha?
Ona sıra sende.
Sen de oynadım say.
Yok. Tamam. Sıra bende mi?
Ya sende.
Tamam.
Aha.
Dur çekeceğim.
Çek. Çek. Gitti o. Ne yapsın? Dokunma, dokunma.
Nereye Ya parmağımla nereye dokunuyorum?
Vallahi buraya dokunma. Dokunma.
Dokunmuyorum al bak.
Dokunma. Vay anasını. Ha?
O bendeydi değil mi?
Aynen.
Evet. Abdülaziz. Abdülaziz.
Oh. Serinledik ha. Şimdi çek bak. Allah yok ya.
Sıra sen. Yok abi.
O atladı sazan gibi. Ben atlar mıyım? Sen bir devam et.
Sıra sende abi. Abi hangisini çeksek düşecek anasını satayım.
Ya düşme. Buldum.
Allah Allah.
Nane yedi.
Vallahi buldum. Bak şimdi bak bak.
Ay.
Rüzgar sakin ol oğlum.
Vallahi rüzgar düşürürse yapacak bir şey yok. Yani taşı oraya koyduktan sonra suç senin değil.
Şu an benim değil zaten.
Suç senin.
Şu an benim değil.
Senin. Taşı oraya koymadan senin.
Oo.
Çok hızlı hareket ediyor.
En tenha yerden çekiyor.
Şu an senin.
Haydi. Sen de yedin. Ben size söyledim değil mi?
Ne?
Söyledim. Dökülürse yersiniz.
<laughs> Bak dokunursan yine yersin.
Deneyeceğim.
Ben sana söyleyeyim.
Ya deneyeceğim.
Yok şimdi.
Ya.
Şimdi tam arasında bize bakayım var.
Tamam mı?
Ha tabii hadi.
Şimdi bu düşürürse ne oluyor?
<laughs> Bitiyor.
Daha dokunmam.
Zaten şu anda da düşse yine sende. Aha.
Düş, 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 düş,
Aha. Gitti o. Tamam Recep abi gitti o.
düş, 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 düş.
Yo yo üfleme gitti o. O gitti.
Bak.
Ne oldu?
Bak. Omuzuma da öyle bir şey yok abi.
Ya.
Müdahale etme abi
Ya.
Öyle bir şey
ya bak
Düş,
yok.
bitti zaten düşecek.
düş, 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 düş.
Bakın abiler.
Düş, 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 düş. Düş, düş.
Yaşa abi sallama abi. Sallamayın öyle bir şey.
Düş, düş, düş.
Nereye gideceğim ya?
Kedi bile korktu.
Kendi bile korktu anasını satayım.
Düşür, düşür. Düş.
Çekmiyor.
<laughs> Abi niye bağırıyorsun?
Hadi sende. Hadi.
Bir tane adam oynuyor ya.
Hadi. Hadi sende.
Ya yarıya.
Tamam hadi.
Ya yarıya geldi değil mi?
Tamam tamam karışmayacağım.
Yarıya geldi.
Karışmayacağım hadi karışma.
Bak bak ben yere çıktım. <laughs> Ama ayağa koş.
Dur abi. Bak bu da geliyor.
Hangisi?
Üstteki de geliyor. Bak gördün mü bak. Bak bak. Bak ucunda.
Ne var bir sevin? Hey.
Oo, sıra bende dur.
Evet, sıra sende. Bak.
Aa, iyi bayramlar.
Gitti.
Bitti. Bir tane vuruyor. Ya ya bismillah. Bak kita doana koka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne خدا تا حواله ما.
Bende.
Abi bunlar niye bana oynuyorlar ya? Öyle mi ne?
Abi siz niye insan gibi vurmuyorsunuz ya? Beynim zonkluyor, yanaklarım zonkluyor ya.
Bak bak bak. Gel bir taraftan çek.
Abi şu an düşerse yine sende. Lan var ya nasıl gördün onu?
Abi fırça. Aman aman nereden gördü?
Bitti. Ne attım.
Aa.
Attım attım bitti.
Bitti. Bitti diye bir şey yok.
Bak ne diyorum 1 2 3 getir. Gel buraya. Gel.
Şimdi
Ama öyle bir şey yok.
<laughs> Oyun buraya kadar ya, bu
oyun buraya kadar.
Yok.
oyun bitmiyor.
Oyunu kazanan benim kardeşim. Kazanan benim, öyle bir şey yok.
Bu oyun bitmiyor. <laughs> Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.